Akif Beki, Karar Gazetesi. Cübbeli'nin Diyanet'le alıp veremedi. Cemaat içi çekişme bel altına inip de kasetlerinizi patlatırız şantajına maruz kalınca hoca lakaplı Cübbeli Ahmet Diyanet'e saldırdı. Dikkatleri kendinden uzaklaştıran iki tehlikeden söz ediyor. Biri FETÖ, diğeri ise Türkiye'de silahlanan ve topluma yayılan Selefi Vehhabi din anlayışı. Diyaneti FETÖ'yle mücadele etmemekle ve Selefi Vehhabi anlayışını besleyip yaygınlaştırmakla suçluyor. Güya birincisi Diyanet'in yurt dışı hutbelerinde FETÖ aleyhinde bir hutbe okutmadığı bilgisi kendine gelmiş. İkincisi de Diyanet'in camiye soktuğu Selefi Vehhabiler silahlanıyormuş, iç savaş çıkaracaklarmış. Ama hücre evleri basılırsa bu silahlar orada bulunamazmış. Bir menkıbeciden başka ne beklenirdi? Tabii ki rivayet diliyle konuşacak. Toprağa gömülü silahların yerini Cübbeli biliyor ama polis bulamaz. Diyanet'in yanlış ve tehlikeli dini şiddet propagandasına camileri açtığı, zaten FETÖ'yle de mücadele etmediği istihbaratı yine ona geliyor ama MİT'e gitmiyor. Heyecanlı heyecanlı anlatıyor menkıbesini. Diyanet ciddiye alıp cevap vermek zorunda kaldı. Üzücü, rahatsız edici ve tamamı gerçek dışı diyerek yalanladı. Haksızlık etmeyeyim, din istismarıyla mücadelenin görevleri arasında olduğunu hatırlatıyor Diyanet. Ne ki Cübbeli'nin hurafeleriyle mücadelenin, ne FETÖ'yle mücadelenin ayrılmaz bir parçası olduğunu söylemiyor. Hani nasıldı Diyanet'in ilgili raporu? Din hokkabazlarının halkı aldatmakta kullandığı batıl inanç ve hurafeler çürütülmeden FETÖ'yle mücadele kazanılamazdı. Hani inanç bezirganların hurafelerine karşı halk aydınlatılacaktı, şarlatanlara kananlar bilinçlendirilmedikçe FETÖ'ler bitmez, biri gider başkası gelirdi, yenilerinin çıkması önlenemezdi. Vaaz kürsüsünden yanmaz kefen pazarlayan, sırattan geçiren takunya satan hurafeciler, dini ticaretlerine alet edenler yok mu hala? Oysa Diyanet'in din tacirlerine karşı milleti uyaran, uyandıran bir hutbe okuttuğunu henüz ben de duymadım. Cübbeli hurafecilerle değil, hurafe karşıtlarıyla mücadele etmediği için Diyanet'ten rahatsız. Diyanet'in ona iliştiği, dini istismar edenlerin tezgahına bir şey dediği yok. Bu da Cübbeli'nin FETÖ'yle etkin mücadele edilmediği eleştirisini doğruluyor. on beş Temmuz günü Saraçhane'de Bahçeli ile Erdoğan'ı sadece yer üstündekilerin dinlemediğini, yer altındaki şu şu padişahlarla bu bu şeyh ve hazretlerini de dinleyip kesin tebrik ettiğini haber verenler çıktı. Cübbeli haksız olsaydı Diyanet'in bu kadarına pes dediğini siz de duyardınız.
Yatırım düşmanlığı değilmiş meğer. AK Parti'ye içeriden görüp görebileceği en sert eleştirilerden birini Berat Albayrak yöneltmişti. Bakanlığa veda notundaydı. At izi it izine karıştığını, hak ile batılı ayırmanın zorlaştığını, bir bilinmeze sürüklendiğimizi belirtiyordu. İktidarı eleştirmek, şikayet etmek işte o zaman hainlik olmaktan çıkmıştı. O vakte dek hak değil hainlikti. Metin Külünk de kaynakların betona gömüldüğü, elitlere aktarıldığı gerekçesiyle iktidarı sertçe eleştirdi. İçeriden görüp görebileceği en sert eleştirilerden biriydi. Böylece köprü, havaalanı, hastane gibi yatırımların verimliliğini, gerekliliğini ve yöntemini sorgulamayı yatırım düşmanlığı olmaktan çıkardı. Kaynakların doğru kullanılıp kullanılmadığının hesabını sormak o vakte dek hak değil yatırım düşmanlığıydı. Külünk halka değil servetine servet katan zenginlere çalıştığı için bu düzeni değiştirmeye de çağırdı. Böylece düzenin değiştirilmesini istemenin darbecilik, ajanlık ve dış güç uşaklığı olmadığını da gösterdi. O vakte dek düzene karşı gelmek hak değil darbecilik, ajanlık ve dış güç uşaklığıydı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bunun gibi daha fazla köşe yazısı dinlemek için kanalıma göz atabilir, dilerseniz abone olabilirsiniz. Videolarımdan ilk siz haberdar olmak isterseniz bildirimleri açmayı, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.